Arkadaşlar tekrar merhaba. Konya Teknik Üniversitesi Yapay Zeka ve Görüntü İşleme Topluluğu OpenCV kursunun dördüncü videosuna hoş geldiniz. Bir önceki videomuzda resim okuma işlemlerini görmüştük. Şimdi ise resim yazma işlemlerini, daha doğrusu resim kaydetme işlemlerini göreceğiz. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Öncelikle ben şurada resim dört kısmında yeni bir e, dosya oluşturacağım. Bu dosyaları sizinle paylaşacağımız için böyle bir işlem yapıyoruz. Öncelikle şunları kopyalayayım. Daha sonrasında bunu kapatayım. Ve şuraya geleyim. New File. Buranın ismi de resim kaydetme olsun. Bunu kaydettim. Yapıştırdım burayı da. Şimdi burada resim biri kullanmayayım da ben OpenCV logosunu kullanayım. Bakın şuradan şuraya sürükleyerek hemen bunu da buraya aktardım. Ve bakın geliyorum buraya. Hemen OpenCV yazmama gerek, gerek kalmadan burada bana uzantısıyla beraber çıktı. Şimdi ben şu kısımları sileyim. Neden bu kısım kaldı? Çünkü bir önceki derste görmüştük. Bir değişken belirliyoruz. Bu değişkeni resmimizi okuduğu fonksiyonla beraber içine atıyoruz. Ve daha sonrasında imshow diyerek resmi bize gösteriyoruz. Resmi şu an gri olarak gösteriyor. Fakat bu resmi bana gri olarak gösteriyor ama bu kısma kaydetmiyor gördüğünüz gibi. OpenCV logosunu şu an bana şöyle yapalım. Ben bunu bir geri alayım. Bir göstersin bize. Bakın Yazgit adı altında OpenCV logosunu gri bir şekilde bana gösteriyor. Fakat burayı kaydetmiyor. Ben bu resmi tekrar açtığımda okuyamadı. Neyse önemli değil. Şuradan baktığımız zaman şurada gördüğümüz gibi resim aslında hala renkli bir şekilde gözüküyor. Hemen buradan gelelim. Bu resmi nasıl gri şekilde kaydederiz bunu görelim. Öncelikle şu kısımları siliyorum. Sildikten sonra şunu yapıyorum arkadaşlar. Ben geliyorum C V iki nokta imwrite diye bir şey var. Bu imwrite bana şunu soruyor. İki tane parametre alıyor. Daha doğrusu üç tane parametre alıyor yine. İlk parametremiz kaydedeceğimiz dosyanın ismi. Kaydedeceğimiz dosyanın ismini bir uzantısıyla beraber kaydetmemiz gerekiyor. Ne olsun? OpenCV logosu gri hali diyeyim ben. Uzun uzun yazalım. Daha sonrasında nokta ne formatını kaydedelim? P N G formatında kaydedelim. Daha sonrasında geliyorum bir sonraki parametreye geçiyorum. Bana hangi resmi ne şekilde kaydetmem gerektiğini soruyor. Şu an üzerinde işlem yaptığın hangi resmi kaydetmesini istiyorsun? Sen resim diyorsun. Neden? Çünkü biz resim değişkenini atamıştık. Bu gri resmi, şu an gri olan resmi resim değişkenini atadık. Buraya geldim, bunu verdim. Bir üçüncü parametre girmeme gerek yok. Aşağı geliyorum ve bu kodu direkt çalıştırıyorum. Hiçbir şey yapmama gerek yok başka. Çalıştırdım. Bakın şu kısma geldi gördüğünüz gibi. Gri hali P N G'ye tıkladığımda ise gri halinin kaydedildiğini görüyoruz. Yine bu kısma geldiğimde gri halinin kaydolduğunu ve açıldığında gri halinin önüme geldiğini görüyorum. Ne ismiyle kaydetti? Benim buraya birebir yazdığım ismiyle ve P N G formatıyla kaydetti. Kapatayım. Peki şunu yapabilir miydim? Bakın sadece şunu yapıyorum. Ve tekrar çalıştırıyorum. Bu sefer de J P G formatıyla kaydetti. Ve yine gri resmi kaydetti. Resim kaydetme işlemi ise bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.